Zengin aile geliyor. Cucu, ayakkabıların çözüldü. Bağlayalım şunları. Haha, oh. İşte zavallı bebek Mel geliyor. O da ne? Hadi tatlım, bekle, bu senin. Kızın değil. Bu çok oluyor mu? Anneyi mi arıyor? Hayır, özel jetini mi arıyor? Tanrım. Tanrım, bu ne çeşit bir zenginlik? Güle güle sosyetik. Ah, aylar önce. Üzgünüm baba. Oo, ayakkabılarım çözüldü. Babam her zaman tetikte. Ve işte çantan, işte tatlım. Ha? Kalkışa hazırız. Baba kızını konforlu taşıyabilmek için her şeyi yapıyor. Ah bu ebeveynler. Peki ya bu? Hayır. Bu? İğrenç. Aa, iPad. İşte bunu de. Boom! Benim için uygun değil. Bekle Jolie, şunları denemeyi durdur artık. Neden Tony? Mükemmel modellik yapıyorsun. <laughs> Hadi al şunu dostum. İşte, nihayet. Ayrıca stilistin istifa ediyor. Ha, tıkla. Hey! Aa! Lekeli tişört, inanamıyorum. Ah! Ah canım, geçti artık. Sorun nedir? Sadece bir leke mi? Bekle. Bunu 2022 modasına uyarlamak için tek bir şeye ihtiyacımız var. Kes ve giy. Vay, bir bluz etek kombini. İşte stil buna denir. Evet. Ben bir şey demiyorum. Burası bir ahır sanki. Evet, kelimenin tam anlamıyla bu. Haha. Ah. Tahmin edeyim, Liza tüm yiyecekleri bitirmedi mi? Wow! Ah mamma mia! Evet, iyi görünmüyor. Tamam, anladım. Çözemeyeceğim hiçbir şey yok. Beyefendicim, sizi bu yüzden işe aldık. Temizlik dehası seni. Pırıl pırıl olsun. Julie, temizlik vakti. Ha, hadi, fena değil. Vay! O parıldıyor. Sadece altın olduğu için değil.
Ah, muhteşem oldun. İstifa mektubuna hazır mıyız? Şimdi Melek Keri'ye bakıyoruz. Ne oluyor? Aa, hatta tekrar... Aa, anne? Göründüğü gibi değil. Sorun yok. Evet, gerçekten. İşte gerçek bir pisliği temizleyeceğiz. Bantlandın ve kendi haline bırakıldın. Anneler de eğlenceye katılabilir. Dön, dön, dön. Siz bayanlar yuvarlanmayı çok farklı bir boyuta taşıdınız ha. Kısa sürede temizleyeceğiz. Selam Kier tatlım. Çok aç. Oh, tek sahip olduğumuz bir muz mu? Tamam. Bekliyoruz. Sana ne oldu? Ah, şu tavuklar. Canım benim, bir de parmağına kıymık mı battı? Ah tatlım, bekle. Anne hayır, bence ben iyiyim gerçekten. Aa! Şşş, gerçekten acımayacak. Ha? Bitti mi? Teşekkürler anne. Çikolata mı? Şimdi bir omlet yapabiliriz. Julie, yatakta dondurma mı? <coughs> Julie hastasın. Anne, işte güvenilir bir tozlu ilaç seti. Altın şurup mu? Emin misin anne? Hadi Julie. Ah, hayır. Daha iyi olacaksın. Tamam. Annen işlerin nasıl yürüdüğünü biliyor. Tek yapmamız gereken ilacı lollipopa dökmek. Tabii hepsi bu değil. Şeker dansı. Mükemmel. Bir ziyafete ne dersin? Olur. Her şey daha iyi oldu, gördün mü? Dostum bebek Jules, bu atlar çok acımasız. Selam anne, ama küçük Jules çabuk sıkıldı. Ne yapalım? Aa, anneyi rahatsız et. Anneciğim. Tamam. Julie anahtarları mı veriyor? Peki onun ehliyeti var mı? Hoşça kal. Bunun sonu iyi olmayacak. Umarım sağlam bir kaskon vardır. Pekala Julie, kamera ekibim artık arabada seninle. Bip bip, Barbie cipinde. Oley!
Bu sırada yoksullar evinde. Hey, annenin karton üzerinde çalışmaya çalıştığını görmüyor musun? Bekle anne. Aa, ops. Peki bu bantı görüyor musun? Ah evet. Annen ne yapıyor? Bekle, biliyorum. Tüm arabaların bir piste ihtiyacı var. Ha! Gördün mü? Oh, ha! Daha sonra... Şöyle diyelim, parkurumuz biraz genişledi. Ha, ha. Aa! Oo, aa, bakalım burada neyimiz var? Açılsın. Cips mi? Gizli bir cips saklama sandığımız mı var? Anneler de bir şekilde rahatlamalı ama değil mi? Aa, kart kurt. Oo, tanrım. Şimdi annenin neden gizli bir cips kutusuna ihtiyacı olduğunu anlayabiliyor musun? Oo. Ah. Ha? Evet. İhtiyacın olan tek şey bunları yerlerine oturtmak. Evet, aynen böyle. Hepsini bağla. Artık istediğin kadar cips yiyebilirsin. Oh be, kurtuldun. Peki ya Kerry geldiğinde? Tamam. İpler cipsleri yukarı çekiyor. Böylece göremiyor. Zafer kesinlikle annenin oldu. Günaydın güzel kız. Neler oluyor? Acıktın mı? Güzel ve sağlıklı bir tabak gelsin o zaman. Kahvaltı. Taze brokoli mi? Hayır, teşekkürler. Peki ya annen izliyorsa? Aa, tamam. Bu kız gerçekten çok sağlıklı. Ups! Boom! Julie'nin brokoli eseri. Gitme zamanı mı? Selam pasaklı. Sakin ol. O çikolata hiçbir yere gitmiyor. Diğerlerinin içine gidiyor. Ya diğeri? Anne! Ah, ah. Evet, gerçekten de öyle görünüyor. Sen, peki o zaman. Merhaba tatlım, senin için. Şunlara bak. Ha? Çikolatanı al ve bağla. Şimdi havadan ısırabilirsin. Güzel değil mi? Ben bayıldım. Anne, sen bir dahisin. Senin fikirlerine hayranım. Nam.
Bu arada fakir sarayındayız. Kerry'nin günü 1 milyon kat daha iyi hale gelmek üzere. Teşekkürler. Çok tatlı. Oh. Ama çok geçmeden felaket. 5 saniye kuralı. Mümkün değil. Ah tatlım, annenin çözemeyeceği hiçbir şey yok. Tek ihtiyacımız olan bir lollipop tutucu. Gördün mü? Şekerini dünyanın sunduğu tüm tozlardan koru. Evet, sanırım oldu. Aferin anne. Sen bir dahisin. Selam. Tek gereken sadece biraz macun. Dişler fırçalansın. La la ha? Ne? Aa! Anne! Merhaba, ben diş perisiyim. Dişler lütfen. İşte. Hoşça kal. Dişler için altın mı? Hayır, dişler için kurbağa mı? Ah diş perisi, sen gerçekten bir peri miydin? Bir daha görüşmeyelim. Ah, fırçalama zamanı. Hayır, böyle değil. Ah! Bu kız neye bakıyor ki? Tanrım, TikTok mu? Hayır, bak. Bu yeni fırçalama dansı. Ben de yapabilir miyim? Aynen böyle. Evet. Kop, kop, kop. Ah, ah. İzleyin ve öğrenin ebeveynler. Ha! Anne, anne uyan. Julie hala iş başında ve o dişler, kör oldum galiba. Hayır, ben ne yaptım? Kartondan köpek avlıyor. Dostum, hepimizin oyuncakları vardı. Şimdi bunları biraz renklendirelim. Sadece boya. Ah, dışarı mı taşırdın? Ops. Anne. Endişelenme, geldim bak. Buraya güzel bir köy inşa edelim. Tamamen doğanın içinde harika bir bahçesi var. Ve bundan bebeğime güzel bir elbise yapalım. Anne, sen bir dahisin. Ha? Ah evet, çikolatadan bir kolyeyle tamamlandın. Sonsuza dek en iyi dostlar. Ah kırpık, hanimiş benim akıllı prensesim. Kahve? Hayır. Wow, bu da ne?
Kalk hadi, endişelenme canım, halledeceğiz. Hadi, ne yapacağını biliyorsun. Büyülü altın adımlar. Ve Betty inanılmaz şık bir top modele dönüştü. Aman tanrım. Bir dön bakalım. Bam! Şimdi daha zengin duruyorsun. iPhone 20 mi? Lütfen. Tamam. Tamam mı? Oldu mu? Tabii ki. Ah, vay, seni seviyorum. Kızlar bekleyin. Biliyorum oradasın dostum. Kızımız seni fark etmedi. Bekle, ne? Burada bir soygun var. Ve iPhone benimle geliyor diye düşünüyor Bay Soyguncu. Hey, tanrım. Ha ha. Ah. O kadar hızlı olma. Kötü çocuk, yakalandın ve ufak bir tatile gideceksin. Biraz yukarıya. Wow! Hey, teşekkürler. Barış. Hey canım. Ah dostum, nasıl bu kadar çabuk geri gelebildin sen? Telefonunu ver. Tamam tamam. Bu kaç model? Ne biçim bir renk bu böyle? Zavallı kız, bekle. Aslında ne yapıyorsun? Bir bağış mı? Teşekkür ederim ama sanırım bedenlerimiz aynı değil. Ah, merhaba güzel prenses. O altın bir kilit mi açıyor? Bazı güvenlik sistemleri harika. İçindeki ne? Gizli devlet dosyaları mı? Saç testi değerlendiriliyor. Reddedildi. Ah! Oo! Madam, bana bırakın. Ah! Oh! Ah! Tadam! Şu görüntüye inanamıyorum. Sadece izlerken bile zengin oldum. Teşekkürler. Vay anneciğim, ben gidiyorum. Hey tatlım, selam. Şimdi manuel bir teknoloji nasıl kullanılır göreceğiz. Herkes açabilir. Teşekkürler Popit kilidi. Vay! Ah! Ah! Zenginim. Ben de altın bir külçe istiyorum. Zavallı kız, nasıl gidiyor? Derse hazır mısın? Peki onlarla ne yapacaksın? Hayır tatlım, istersen onları buraya atabilirsin. Biri çöp mü dedi? Betty, bak. Savunun. Bah. Ateş et. Hiçbir yere isabet etmedi. Parlak cicine bay bay de tatlım. Zengin kızımız hedef aldığı her yere atış yapıyor. Süper kız iPhone veya başka bir şey dinlemiyor.
Stilim. Evet. Hayır, hayır. Kaç. Ah tanrım. Ah! En sevdiğim işte eşleşme bilekliği mi? Tebrik ederim kızlar, bu uyumunuzla yılın çiftisiniz. Çok tatlı. İşte. Bak nasıl makyaj yapacağım şimdi. Bu da ne? Şeker çubuğu mu? Hayır. Güzel bir poz ver ve hadi çek gitsin. Kalbimi kazandınız. <laughs> İşte hepsi bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bizi özleyin. Barışla kalın.